Modern erkekler uyuşturulmuş bir şekilde uyanıyorlar. Sabahları Instagram keşfet sayfasında dolaşırken battaniyelerin altında çavuşlarını kurcalıyorlar. Belki TikTok'tan birkaç video seyrediyorlar. Çünkü keşfet sayfasındaki kızlar onlara yeterince uyarı vermiyor. Sonra sabahleyin erkenden kalkanlar genellikle kalkmazlar. Güne enerjik başlamak için biraz köpek maması tarzındaki mamalarla güne başlarlar. Ardından okul veya işte sadece en azından temel işleri yapmaya çalışırlar. Eve döndüklerinde ise Netflix veya YouTube arasında bir seçim yaparlar. Bir sonraki 4 saat boyunca değersiz eğlencelerle zaman geçirirler. Elbet sigara ve Tinder veya Instagram bunun vazgeçilmezidir. Yetişkin içerikli sitelere girip mastürbasyon yapmadan uyumazlar. Sonra yatağa gidip yarın için bu döngüyü tekrarlamak üzere dinlenirler. Maalesef günümüzün toplumu bundan oluşuyor. Yaygın olarak görülen durum özellikle Batı toplumunda ki bizim toplumda dahil modern toplum erkekleri hem fiziksel hem de zihinsel olarak demaskülinize edilmeye başlandı ve beyinleri uyuşturulmaya devam ediliyor. Erkekleri feminize eden ürünler, hormonları bozan ürünler, işlenmiş junk food, pornografi, video oyunları, YouTube, TikTok ve Netflix gibi sonsuz eğlence kaynakları gibi ve daha nice kaynaklar ki burada sayamıyorum, erkeklerin demaskülinize olmasını sağlıyor. Ancak bu karamsar tabloya rağmen umut her zaman vardır. Çünkü kendini geliştirme yolunda ilerleyen birçok insan vardır. Çoğu insan gün içinde duvarlara veya gökyüzüne bakarak gerçek anlamda düşünmeye fırsat bulamazken bu uyuşturucu alışkanlıklarını kurtulma kararı alanlar kendi potansiyellerini fark ediyorlar. Her ne kadar az görünseler de yavaş yavaş alevlenen bir ateş var. Geçmişte video oyunlarına ve pornografi olan bağımlılığımdan dolayı enerjim bayağı tükenmişti ve gerçek hayatta hiçbir şeyi başaramaz hale gelmiştim. Ancak kendimi geliştirme yolunda ilk adım olarak spor salonuna gitmeye başlamıştım. Zamanla oyun oynamaktan uzaklaştım ve gerçek hayatta kendimi geliştirmeye odaklandım ve kanal açmamın asıl nedeni buydu. Basit bir şekilde fikirsel ve felsefik olarak kendimi geliştirmek. Evet, gerçekler acı veriyor ve bu acılar beni gerçekten gerçek olduğumu inandırıyor. Uyuşmuş bir beynim var, kabul ediyorum. Ama zararın neresinden dönersem kârdır. Benim gibi birçok insan var. Neredeyse %99'umuz böyledir. Gençlik yıllarımızı çöpe atıyoruz. Aslında en önemli yıllarımız bu yıllar. Sadece uyku, dinlenme ve yemek temel ihtiyaç dışında hayatımızı çalışmaya odaklamalıyız. Demesi kolay tabii. Şimdi modern erkeklerin kendini geliştirme yolunda ilerlemeye olan ihtiyacını vurgulayalım. Modern toplum erkeklerimizi bastırmaya ve gerçek hedeflerimizden saptırmaya çalışsa da kendimizi geliştirme yolunda ilerlemek gücümüzü geri kazanmak için doğru yoldur. Erkekler cesur liderler olmak, güçlü ve kararlı olmak için yaratılmışlardır. Genel olarak şöyle düşünün. Kaç tane kadın peygamber vardır? Ya da şöyle söyleyeyim. Dünyayı fetheden kaç tane kadın vardır? Ya da şöyle sorayım. Bana 2 tane meşhur ressam kadın söyleyin. Aniden, araştırmadan.
Kadınları kötülemek için demiyorum. Erkek ve kadın birbirini tamamlar. Ve her zaman da öyle olmuştur. Ama roller çaprazlama işlendiği zaman o olmuyor. Öyle çalışmıyor sistem. Biz buna evrilmedik. Alfa olmak belki de bir mizah unsuru olsa da uyuşturucu alışkanlıklarından kurtulmak için gerçek potansiyelimizi simgeleyen bir şeydir. Sonuç olarak kendini geliştirme yolunda ilerlemek, modern erkeklerin yaygın olan bu uyuşturulmuş yaşam biçiminden kurtulma şansını sunar. Zararlı alışkanlıklardan vazgeçip anlamlı hedeflere yönelmek, erkekliğimizi ve liderlik vasıflarımızı yeniden kazanmamıza yardımcı olacak. Eğer kendini geliştirme yolculuğuna çıktıysan motivasyonunu koru ve hedeflerine doğru ilerlemeye devam et. Ve başarının öyle bir seviyeye gelmesi lazım ki artık kimse inkar edememeli. Geceni gündüzüne mi katarsın yoksa gündüzünü geceye mi bilmiyorum. Ama bir şekilde başarmak zorundasın.